Herkese merhabalar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı oldukça pratik olan konserve domates sosunu paylaşacağım. Bu sosla kışın domates çorbası, sebzeli bulgur pilavı, et yemekleri yapabilirsiniz. Daha doğrusu kışın domates ihtiyacınız olduğunda her tür yemekte bu sosu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Çok lezzetli oluyor, konserve kokusu da olmuyor. Kesinlikle tavsiye ederim. Öncelikle domateslerimizin kabuklarını soyalım. Devamında domateslerimizi iri şekilde doğrayalım. Direkt tencerenin içine doğrayabiliriz. Tenceremizi ocağa alıp altını orta ateşte açalım. Yüksek ateş vermeyelim. Orta ateşte pişireceğiz. İçine su veya yağ ilave etmiyoruz. Kaynamaya başladığı an, ısınmaya başladığı an hemen karıştıralım. Altına sarmasın, yapışmasın. Gitgide suyunu salacaktır zaten, gördüğünüz gibi sulanacaktır. Ama yine ara sıra karıştırmayı asla ihmal etmeyelim, dibine sarabilir çünkü. Bu şekilde kaynatarak e, yaklaşık olarak otuz kırk dakika kaynatmamız yeterli olacaktır. otuz kırk dakikanın sonunda domateslerimizi blenderdan geçirelim. Pürüzsüz olsun tamamen. Kesinlikle ocaktan aldıktan sonra hiç bekletmeyelim bu arada arkadaşlar. Sıcaklığını kaybetmesin, yoksa kavanozlarımız tutmaz. Blenderdan geçirir geçirmez hemen kavanozlarımıza dolduruyoruz. Bu şekilde bende olduğu gibi pratik aparatınız varsa doldurma işlemi çok rahat olacaktır. Tahtakalelerde bulunuyor bu ürün. Konservelerimizde kapaklarımızı her yıl yenilemeye dikkat edelim arkadaşlar. Çünkü eski kapaklarda sorun yaşayabilirsiniz. Hava alırsa ziyan olur emekleriniz. O yüzden mutlaka her yıl yeni kapak almaya çalışalım ve iyice sıktığımızdan emin olalım. Doldurduktan sonra kapağını da sıktıktan sonra ters çevirelim, bir kenara alalım. Zaten ters çevirdiğiniz zaman eğer hava sesi geliyorsa o olmamıştır. Kapağını ya da şişeyi değiştirmeniz gerekecektir. Hava almaması gerekiyor, ses gelmemesi gerekiyor. Konservelerin tuttuğundan emin olmak istiyorsanız soğuduktan sonra elinizle açmayı deneyebilirsiniz. Eğer açamazsanız konserveleriniz tutmuştur arkadaşlar. Kışın afiyetle tüketebilirsiniz. Videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olun arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.